Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar Şubat ayında neler yaşayacaklar? Bunun üzerine bir açılım yapacağım. Sevgili Başaklar, açılıma geçmeden önce şunu söyleyebilirim ki hislerime, öngörüme güvenerek söylüyorum. Bir yerden taşınma eğilimi ya da hayatınızı artık başka bir etaba getirmek için önemli bir harekete geçeceğinizi görüyorum. Açılıma geçmeden önce hislerim bana bu şekilde bilgi veriyor. Evet, öngörülerime dayanarak ayrıca Başaklar için de çalışmalarının sonuçlarını alabilmek için yoğun tempo içerisine girebileceklerini görüyorum bu arada. Açılıma geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmanızı, yanındaki zil bildirim işaretini de açmanızı rica ediyorum. Böylelikle her videoda birlikte olmaya devam ederiz. Beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Güzel bir yorumlarınızı da özellikle video altına ekleyiniz. Sevdiklerinizle ve dostlarınızla kanalımı, videolarımı paylaşırsanız 2024'te de birlikte olmaya devam ederiz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum size. Ocak ayı ve 2024 yılına genel olarak değerlendirilmelerin bulunduğu burçlar için ayrı ayrı çektiğim videolar var. Lütfen bunları da izleyin. Bu videoyu izledikten sonra tam olarak anlayacaksınız. Evet sevgili Başaklar, rutinlerimizi ve meditasyonlarımızı yapmayı unutmuyoruz. Kanalımda bulunan meditasyon videolarından ücretsiz olarak faydalanın. Bol bol izleyin, kaydedin ve sık sık tekrarlayın. Çünkü sizin buna çok ihtiyacınız oluyor dönem dönem. En güzel, en mutlu, en muhteşem mucizelerin yaşatacağı size Yaradan'ın vereceği bereket, bolluk, şans enerjisiyle ve Merkür'ün de sağlayacağı destekle bakalım Şubat'ta hayatınızda neler olacak sevgili Başaklar. Evet, ilk etapta hayatınızda yaşayacağınız konuları kategoriler halinde vereceğim size bilgi olarak. Sonrasında detaylara geçeceğim. Sevgili Başaklar, Şubat ayında hayatınızda özellikle kendinizi eğitmek ya da uzman olduğunuz bir konu üzerinde daha fazla eğitim almak adına olumlu enerjiler var. Hayatınızda, akrabalarda ya da ailesinde ya da etrafında öğretmen olanlar varsa bunlarla sosyal ilişkileri daha fazla artabilir. Ayrıca çocuğu olanlarınız varsa aranızda çocuklarının eğitimleriyle alakalı olumlu gelişmelerin yaşanacağı bir Şubat ayı olacak sizin için. Bir diğer konu sizinle alakalı. Bireysel olarak kendi kimliğinizi, kendi benliğinizi ortaya koymak, artık kendinizi düşünmek adına hareket edeceğiniz, bakalım konular neler olacak. Bir diğer konu ise atılımda bulunmak istediğiniz, özellikle bekarsanız bir nasiple, bir kısmetle karşılaşabilir. Bu kısmeti değerlendirme yoluna gidebilirsiniz. Eğer partneriniz varsa ya da evliyseniz sizi ve partnerinizi ilgilendiren bir iş girişiminde bulunabilirsiniz. Şubat bu enerjileri veriyor. Bir diğer enerji ise yaklaşık 4 ay öncesinden belki de çok çaba gösterdiğiniz, belki de mola verdiğiniz bir dönem olabilir bazılarınızın. Yorgunluk derecesinde mola bitti diyebilirim artık. Şubat'ta size mola bitti. Dinlenme süreci bitti. Yeni bir tempoya giriş yapılacak. Bakalım sizi yoranlar neymiş? Bir de ona bakacağım ayrıca. Şimdi detaylara geçerken bakalım. Size söylemiştim. Çocukları olanlar varsa ve çocuklarının eğitimiyle alakalı olarak destekli bir dönem görüyorum. Okul ödemeleri, çocukların burs kazanma olanakları ya da sizin varsa bir eğitim misyonunuz, bir amacınız varsa bir yüksek okul olabilir, üniversite olabilir, akademi olabilir, sertifika programı olabilir ama biraz sanki sertifikadan çok daha size akademik anlamda lazım olan eğitim baskın görünmüş. Bu konuda eğer eğitim camiasının içinde olanlarınız varsa çalıştığınız ekip arkadaşlarınız ya da yönetim mercileriyle birlikte takım olmayı başarabilirseniz belli bir zamandır hayatınızda olmayan süre gelen, sizi üzen, sıkan, evham yaratan, sizi müşkül pesent duruma düşüren olayların sebebinin temelinde bilginizin eksik olduğunu göreceksiniz. Sevgili Başaklar, bilgi edinmelisiniz. Şubat ayında kesinlikle hayatınızı idame ettirdiğiniz konu her ne olursa olsun, sektör, çalıştığınız sektör ne olursa olsun, Ya da çalışmak istediğiniz sektör, şu an öğrenci bile olsanız ne olursa olsun kesinlikle o konuda uzmanlaşmalısınız. Şubat ayında her ne olursa olsun, ister özel sektörde ister kamu kuruluşunda çalışır olun ya da hiç çalışmıyor ama çalışmak istiyor olun, bilgi kazanmak zorundasınız. Eğitim almak zorundasınız. Bu Şubat'ta size zorunluluk olarak karşınıza gelecek. Bir yerde terfi atama bekliyorsanız bile bilgi gerekiyor. Bir eğitim sürecinden geçeceksiniz. Kendi başınıza durup düşüneceksiniz ve hayatınızın eksiklerini saptayacaksınız. Ben hangi konuda hayatımda tamama eremedim? Bazı konular neden hep eksik kaldı? Hangi evrak konularını derleyemedim? Bilgi anlamında nerede eksiğim? İşte bunu bulacaksınız, tamamlayacaksınız. Çünkü size hep böyle bir kendi içinizde şüphe veriyor. Şimdi bu şüpheyi gidermenin zamanı size Şubat diyecek ki buyur, yolun açık. Sen bilgini tamamla, eğitime devam et. Eğitim almak istediğimde bir konu varsa bununla ilgili başlangıç yap. Kişisel gelişiminize gelecek olursak bireysel olarak kimliklerinizi ortaya koymak için planlı hareket etmeniz gerekiyor. Önce bir geri çekilin, bir nefes alın, kendi hayatınıza şöyle bir bakın bakalım. Sevdiklerinize gereken ilgi ve desteği verirken siz kendiniz için ne yaptınız? Kendinizle ilgilendiniz mi? Duygusal olarak kendi mutluluğunuzu düşündünüz mü? Kendiniz için para kenara koydunuz mu? Geleceğinizi planladınız mı? İşte bunu Şubat'ta diyor ki, Şubat'ta önündeki 3 ayını iyi planla. Kendi geleceğin ve kendi kimliğin için ataklar yapmadan önce kesinlikle planlama içerisine girmelisin. Ödeme planlamalarını yaparken dahi gelir ve giderleri iyi hesap et. Kendi hayatını ancak o zaman bir düzene oturtabilirsin. Çalışanlar terfi alabilirler, zam alabilirsiniz. Şubat'ta elinize para geçecek. Şu an bulunan paranın bir daha fazlası olacak elinizde. Ve siz ele geçirdiğiniz bu parayla bir yola niyetleneceksiniz. Bir iş girişiminde bulunabilir. Kendi işinizi açmak isteyebilir. Eğitim için o paraya ihtiyacınız olabilir. Gelen parayı kendi hayatınızı daha iyi bir aşamaya taşımak için kullanacaksınız. Fakat yolunuzda zorluklar çıkacak. Bu zorluklar da bazılarınız için bilgi eksikliği, bazılarınız için evrak eksikliği, bazılarınız için ise doğru noktalarda doğru insanlarla tanışamamanın vermiş olduğu sıkıntı olacak.
Bireysel olarak kimliğinizi ortaya koyarken Şubat ayında eğer evlenmek isteyenleriniz varsa aranızda şu an için Başak Burçlarına evlilik Şubat'ta uygun değil. Çünkü siz bazılarınız geçmişte bir evlilik yaşadıysa onun pişmanlığını halen taşıyor. Neden düzgün hareket edemedim? Neden kendime uygun bir eş bulamadım? Bekar olanlar varsa, şu an bir evlilik niyetiniz varsa uygun bir zaman değil. Eğer ki niyetiniz varsa, ben bir nasip buldum, bir kısmet buldum derseniz maalesef ki size uygun olmayan, hatta birbirinize denk düşmeyen hayatları yaşadığınız bir hayatı yaşamaya da zorlanabilirsiniz. Engellemelerle karşılaşacaksınız. Önce bir kalabalık içerisine gireceksiniz. İnsanlar sizi çok seviyormuş gibi görünecekler. Aslında bir kısmı severken diğer kısmı hiç sevmeyecek. Hakkınızda manipülatif engelleyici enerjiler yayacaklar. Müdahale edecekler. Siz bir güneş gibi kişilerin yolunu aydınlatırken, bilginizle insanlara faydanız dokunurken maalesef ki insanlar bencil davranışlar içerisinde sizin ışığınızı söndürmeye çalışacaklar. Partneriniz varsa ve evliyseniz, bulunduğunuz ortamda partnerinizle ilgili bir girişim yapma hevesindeyseniz o ortamda bunu yapmayın. Orası uygun bir yer değil. Oturduğunuz muhit, yapmak istediğiniz iş yeri açmak istiyorsanız orası uygun bir iş yeri değil sizin için. Bununla ilgili özellikle özelden yapmış olduğum kişisel açılımlarda hep bu bilgileri aktarmaktayım. Bazen işletme kurmak için, bazen yeni bir iş kurmak için, bazen eğitim almak için, bazen evlenmek için, bazen de hep genelde tercih edilen tüm hayatımın tüm detaylarıyla olabilecek aşamalarını öğrenmek istiyorum diyenler için de bu bilgileri tek tek veriyorum özelden açılımlarda. Buna özellikle değinmek istedim. İş girişimleri bu alanda çok fazla, özellikle Ocak Şubat veriyor açısını herkese ve danışanlarım bana soruyorlar. Şu iş yerini tutsam mı? Ben de diyorum ki ona burada çok iş olur, çok güzel olur, bereketli olur ama başka bir yer tutmak istiyorsa onun da olabilecek dezavantajlarını söylüyorum. Size diyorum ki partnerinizle bir iş yapacaksanız pişman olabilirsiniz. Geçmişte bazı deneyimler yaşadınız. Teşebbüslerinizde, girişimlerinizde özellikle bilgili olmadığınız konularda yapmış olabilirsiniz. Yani keşke bunu geçmişte yapmasaydım, daha çok bilgi edinseydim, tecrübem olsaydı ya da bunun okulunu okusaydım ya da bu sektörü bilseydim de dediğiniz bir konumda bir iş başlangıcı düşünüyorsanız şu an için Şubat'ta size uygun ortam, bulunduğunuz yer vermiyor. Bulunduğunuz yerde bir iş açmak istiyorsanız eğer sevgili Başaklar, orası size engelleyici enerjiler veriyor. Yani bir adım daha ileri gidemez, Anca böyle hayatınızı idame ettirecek tıngır mıngır, bazen borçlarla bazen borçsuz gibi bir hayat olur ama ilelebet bir kazanç vermiyor size orası. 4 aydır yaşadığınız bir istirahat süresi olanlar varsa aranızda ve bu 4 aylık süreçte sizi yoran bir temponun içindeyseniz, insanlar yormuş olabilir, işinizde yorulmuş olabilirsiniz, istediklerinizi elde edememiş olabilirsiniz. Bazılarınız da mola vermiş olabilir bu süreçte çalışma hayatına. Dikkatlerin üzerinize çekileceği bir hamle yapacaksınız. Aslında hep dileğiniz bu. Dikkatleri üzerime çekeyim, güçlü bir girişimde bulunayım. Beklediğim yeter artık. Bıktım bazı şeylerin önümde engel olarak görünmesinden, insanların beni yormasından, gidesim var buralardan dediğiniz bir süreçte işte dilekler kabul oluyor. Yani Yaradan bazen kullarının ağzından çıkanı bir anda da duyup kabul edebildiği için söylediklerinize dikkat edin. Artık kabul olmuş ve siz yola çıkacaksınız. Başka bir yere gideceksiniz. Bazılarınız bir girişimde bulunmuş, haberini bekliyor yola çıkmak için. Gelsin de gideyim dediğiniz bir şey var. Şubat'ta bu olgunlaşma süresini size veriyor. Yalnız geleneksel ve sabit fikirlerden uzak olursanız, çünkü bu sabit fikirler sizi bayağı bir yormuş. Eski kafalı sistemler sizi yormuş. Daha modernize edilmiş hayalinizdeki hem para kazancınızın çok olmasını istediğiniz hem de mesleki anlamda belki de hayatınızı kurmak istediğiniz yönde Şubat ayında bu enerjiler hayatınıza geliyor. Ama doğru yerde ve doğru insanlarla olmanız gerekiyor. Girişimler yaptıysanız Şubat ayının başında ya da ocağın tam sonunda olabilir. İşte bunların haberi geliyor ve siz gidiyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Birilerinin dikkatini çektiniz. Sevgili Başaklar, gerçekten rehavete kapılmak ya da uykuya yatmak size göre değil. Sürekli çalışan demir pas tutmaz misali çalışmak, çalışmak ve çalışmak zorundasınız hayatınızda. Rutinlerinizi eksik etmeyin. Hayvan besliyorsanız özellikle bu sevgili can dostlarımızla her gün ilgilenmek size terapi gibi gelecektir. Sokak hayvanlarını da ayrıca bir kap su bir kap mamayla ödüllendirmek, onlara da bir sıcak sevgiyi akıtmak da enerji akışında size fayda sağlayacaktır. Ayrıca meditasyonlar ve yardım enerjilerini de ihtiyaç sahiplerine yönelterek ayda bir defa da olsa bu enerjiyi çalıştırmak size fayda sağlayacaktır.
Bedensel olarak fiziğinizle ilgilenmek konusu Şubat'ta tekrar hayatınıza gelecek ve siz fiziğinizle ilgileneceksiniz. Kendinizle ilgileneceksiniz. Dizler, ayaklar, bu konularda eklemler diyebiliriz. Bunlara dikkat etmeli. Bu ağrılar olabilir hayatınızda. İşte bununla da ilgilenmeniz gerekebilir. Hareketsiz kalmayın ama vücudunuza yormayın. Aşırı spor yapmak, aşırı birdenbire vücudunuzu şekillendirme içerisine girerseniz de maalesef ki istediğiniz sonuçları elde edemeyebilir. Bazılarınızda sakatlanma olabilir. Bazılarınız da yatma süresi içerisine girebilirsiniz. Çok önemli hastalıklar görmüyorum size ama geleceğinizi, hedeflerinizi belirlemek ve şekillendirmek adına kesinlikle planlı hareketlerde bulunmalısınız. Bencil değilsiniz ama kendinizi düşünmüyorsunuz. Kendini düşünmek asla bencillik değildir. Bunu lütfen yanlış algılamayın ve kendinizle ilgilenin sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar. Halen videoyu beğenmeyenler varsa aranızda lütfen beğeni tuşuna da basmayı bu arada unutmayın. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bunu asla unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle.